Yurttaşlarımız, milletvekillerimiz, parti meclis üyelerimiz, Yüksek Disiplin Kurulu Başkanımız, Gençlik Kolu Genel Başkanımız, Gençlik Kolu Kadın Kolu Başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, il yöneticilerimizle birlikte Sarıyer İlçe Seçim Kurulu'ndayız. Partililerimiz de buradalar, İstanbullular da burada. Sarıyer İlçe Seçim Kurulu'ndan az önce mazbatamızı aldık. Bu mazbata Cumhuriyet Halk Partisi'nin mahkeme kararlarıyla değil, delegelerin iradesiyle dizayn edileceğinin en somut göstergesidir. 2 Eylül'de bir mahkeme kararıyla İstanbul İl Başkanlığı'na bir kayyum atandı ve 3 gün içerisinde delegelerimiz olağanüstü İstanbul Kongresi ile ilgili bir imza süreci başlattılar ve olağanüstü İstanbul İl Kongremizi geçtiğimiz hafta içerisinde gerçekleştirdik. Bugün de Sarıyer İlçe Seçim Kurulu'ndan ikinci kez seçilerek mazbatamızı aldık. Ben bütün delegelerimize ve 10 gün boyunca Baba Ocağı'nı, Halkın Partisi'ni, Cumhuriyet Halk Partisi il binasını koruyan bütün yurttaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum.
Abi indirim.
Sizi sormuyor beyefendi. Biraz şöyle ortaya çekebilir misiniz?
Bu süreci çok uzun cümlelerle anlatabiliriz.
Görmüyor.
Ancak şunu ifade etmek isterim. 2 Eylül'de bir karar alındı. 2 Eylül günü alınan karar hem borsada çok ciddi dalgalanmalara sebep oldu, hem de Türkiye ekonomisine çok ağır bedelleri oldu. 10 gün boyunca devam eden süreçte Merkez Bankası milyarlarca dolar rezerv satmak zorunda kaldı. Hem ülke ekonomisine olan etkilerinden dolayı hem de günlerdir ve haftalardır seçim kurullarını, mahkemeleri bu konuda tartıştıran, bu konuda Türkiye'nin gündemini anlamsız yere meşgul eden bir anlayışla karşı karşıyayız. Amaçlarının ne olduğunu biliyoruz. Bugün güzel ülkemizde Türkiye bir çoklu kriz ortamını yaşıyor. Aynı anda ülkemizde ağır bir ekonomik kriz var. Aynı anda bir adalet krizi var. Aynı anda bir güvenlik krizi var. Aynı anda bir sosyal kriz var. Ve ne yazık ki Türkiye gündemi aylardır, haftalardır Cumhuriyet Halk Partisi kongrelerini tartışmak zorunda kalıyor. Bu mazbatayla ikinci kez seçildik ama partimizin zaten olağan kongre süreçleri de devam ediyor.
Yarın ve çarşamba günü İstanbul'da son 3 ilçede ilçe kongre süreçleri tamamlanmış olacak ve Ekim ayı içerisinde zaten olağan bir İstanbul Kongresi'ni gerçekleştireceğiz. Buna rağmen mahkeme kararlarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ni kamuoyunda tartışmalı hale getirmeye çalışıyorlar. Amaçları şu: Cumhuriyet Halk Partilileri birbiriyle kavga ediyormuş gibi göstermeye çalışıyorlar. Buradan çok net bir kez daha ifade ediyoruz. Defalarca söyledik, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir kavga yoktur. Bir tarafta ceberrut bir iktidara teslim olmuş bir avuç insan vardır. Diğer tarafta da işte bu mazbata için kongreyi çağıran, oy kullanan delegelerimiz vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkanlar vardır. Ve bir tarafta da milletimiz vardır. İşte çarşamba günü saat 20.30'da yine Küçükçekmece Fevzi Çakmak Meydanı'ndayız. Yüz binlerle orada olacağız. Millet ayaktadır. Millet bu tür mahkeme kararlarıyla siyasetin dizayn edilmeye çalışılmasının karşısındadır. Ve milletin desteği bizimledir. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Bu mücadele bir avuç oligarkla milletin mücadelesidir. Ve bu mücadelenin sonunda hak kazanacak, halk kazanacak, milletimiz kazanacak, güzel Türkiye'miz kazanacak. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Burada ilçe başkanlarımızla ve yöneticilerimizle birlikte genel